İstanbul Esenler'de bir uyuşturucu satıcısı semt pazarına tezgah açtı. Hani mecazi anlamda söylemiyoruz. Gerçekten tezgah açtı. Tezgahın üstünde domates, altındaysa uyuşturucu vardı. Zehir taciri dikkat çekmemek için parola bile belirlemişti. İşte polis pazara baskın yaptığı o anlar.
Görünüşte pazarcı tezgahta sebze satıyor. Ancak tezgah altından iş çeviriyordu. Zehir satıyordu. Zehir taciri Esenler'deki semt pazarına tezgah açmıştı.
Torbacı Esenler'de burada kurulan semt pazarına tezgah açmıştı. Üstünde sebzeler, altındaysa uyuşturucu vardı o tezgahın.
Domates kadar uyuşturucu da satıyordu. Zehir taciri dikkat çekmemek için parola bile belirlemişti.
O parola domatesleri kasadan ver. Çünkü zehir tacirinin zulası domates kasalarıydı. Yani uyuşturucuyu orada saklıyordu.
Uyuşturucuyu almak isteyenleri tezgahının en kalabalık olduğu saatte çağırıyordu.
Şifreyi duyduktan sonra da bir torba dolusu domatesi veriyordu. Çevredekiler anlamasın diye. İçinde de uyuşturucu vardı.
O farkında değildi ama polis onu bir aracın içinden uzaktan izliyordu ve semt pazarındaki uyuşturucu ticaretini de kaydettiler. Sonra da ekipler baskın yaptı. Zehir tacirinin tezgahını bozdu. Ekipleri karşısında gören torbacı ne olduğunu anlamamış numarası yaptı. Domates tezgahının altındaki zulası bulundu. Üç kişi gözaltına alındı.